Efendim merhabalar. Sefamerve ailesi olarak hepinize hayırlı günler diliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler değiliz çok şükür, bomba gibiyiz. Ben yine fırsatlarımla, kampanyalarımla, ürünlerimle, tekrar ürünlerimle yine karşınızdayım arkadaşlar. Sefa Merve'de bayram bereketi tüm hızıyla, coşkusuyla devam ediyor. Artık günlerimiz kalmadı arkadaşlar. Son günler, son saatler. Ben direkt askıma geçmek istiyorum. Ee, bu arada bugün böyle bir değişiklik yaptık. Size bonelerimizden de göstermek istiyorum arkadaşlar. Çok çeşitli bonelerimiz var. Birçok hanımefendi de tercih edebiliyor günlük hayatında. Sayfamıza girip bonelerimizi de inceleyebilirsiniz. Dilerseniz hemen askımıza geçelim. Şöyle viskon bir elbise başlamak istiyorum arkadaşlar. Günlük hayatınızda da kullanıp kombin isterseniz bayramda da çok rahat giyebileceğiniz, kombinleyebileceğiniz harika viskon elbiseler arkadaşlar. Önce fiyatına geçelim, girelim, sonra da detaylarına geçelim. iki yüz doksan dokuz T L otuz sekiz elli iki arkadaşlar. Viskon kumaş tam yazlık bir kumaştır arkadaşlar. Şu şekilde kendinden desenli, çiçekli, etek ucunda şöyle büzgü detayı olan artı olarak kemeri var arkadaşlar. Dilerseniz kemerli tercih edebilirsiniz. Dilerseniz de kemersiz kullanabilirsiniz. Şu şekilde arkada bir fermuarı var. Yakası normal bisiklet yaka arkadaşlar. Kol uçları şu şekilde lastikli, geri kayma vesaire yapmaz. Mesela şunun içindeki renklerden bir tane renkle bir şifon şalla, altınıza bir babetle çok güzel kombin yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz bayram bereketi altında bu indirimleri yapıyoruz ama günlük hayatınızda kullanacağınız, ihtiyacınız olan ürünlerin hepsini ben şu an almanızı tavsiye ederim. Gerçekten fiyatlar dibin dibinde arkadaşlar. Bu fiyatlar bir daha gelir mi bilmem ama bizim bayram bereketi son günlerine doğru yavaş yavaş değil hızlı hızlı gidiyor arkadaşlar. Viskon elbisemizin fiyatını tekrar girmek istiyorum. iki yüz doksan dokuz T L otuz sekiz elli iki beden aralığında arkadaşlar. Şöyle bir rengini daha göstermek istiyorum. Az önceki elimdeki lacivert arkadaşlar. Şu da şöyle bej rengi. Gerçekten bej renginde de çok güzel durmuş. Özellikle deseni çok kibar bir deseni var arkadaşlar. Yine kol uçları lastikli, arkadan fermuarlı, etek ucunda büzgü detayı var. Viskon kumaştır. Fiyatını söyleyelim. iki yüz doksan dokuz T L otuz sekiz elli iki beden aralığında. Yine kemeri var arkadaşlar. Dilerseniz kemerli, dilerseniz kemersiz de kullanabilirsiniz. Tamamen tercih sizin. Önümüz yaz arkadaşlar. Hatta yaza geldik sayılır. Havalar ısınıyor. Yaz aylarında biz tesettürlü hanımların ne giyeceğim derdi biraz fazla oluyor. Çünkü Tunik vesaire giysek terliyoruz. Tek parça ürünlerde böyle viskon elbiselerde bizim yazın kurtarıcımız oluyor arkadaşlar. Terletmez, serin tutan harika viskon elbiseler. Tekrar fiyatını çekme yapmaz arkadaşlar. Bu yorumlarda başka renk var mı? Çok çeşitli renkleri var arkadaşlar. Ben şu an iki tane rengini gösteriyorum. Sitemizde renkleri mevcut. Elimdeki laciverti şöyle beji arkadaşlar. Diğer renkleri de sitemizde mevcut. Sitemize girip inceleyebilirsiniz. iki yüz doksan dokuz T L otuz sekiz elli iki beden arkadaşlar. Viskon kumaştır. Yıkadığınız zaman çekme yapmaz arkadaşlar. Dilediğiniz gibi çok rahat kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Tekrar fiyatını geçelim. iki yüz doksan dokuz T L otuz sekiz elli iki beden aralığında. Bu arada biraz da yorumlara göz atalım. Astarsız efendim. Astarlı mı diye sormuşsunuz. Astarsız. Evet, üstümdeki elbisenin de renklerini göstereceğim birazdan arkadaşlar. Sırayla gidiyorum. Başka rengi var mısınız? Size de renklerini inceleyelim arkadaşlar. Şimdi yine ben günlük kullanımdan, iç ürünlerden bahsedince şöyle bir tuniğe de geçmek istiyorum arkadaşlar. Günlük hayatımızda tam bir kurtarıcı bu tunikler. Gerçekten e, özellikle aerobin kumaş olması yaz aylarında tiril tiril hava alan, serin tutan harika bir kumaş arkadaşlar. Önce fiyatını söyleyelim, sonra detaylarına gireyim. iki yüz dokuz T L otuz sekiz kırk sekiz beden arasında arkadaşlar. Kabımız e, aerobin kumaştır. Aerobin kumaşı bilirsiniz arkadaşlar. Serin tutar, terletme yapmaz. Yaz aylarında tam bir kurtarıcı. İçine basic bir tişörtle çok rahat kombinleyebilirsiniz. Altına dilerseniz keten pantolonlarınızla, kot pantolonlarınızla, isterseniz kumaş pantolonlarınızla. Tercih tamamen size kalmış arkadaşlar. Çok rahat günlük hayatınızda da isterseniz özel günlerinizde de çok rahat kullanabilirsiniz. Şu şekilde detaylarına gelmek istiyorum. Şöyle kolunda çok güzel bir tasarım detayı var arkadaşlar. Şu şekilde kat kat gelmiş. Kol uçları yine lastikli. Önden fermuarlı. Şöyle kapşonlu arkadaşlar. Harika bir kumaş. Böyle tiril tiril bir kumaş arkadaşlar. Ne kadar yansıyor kameraya bilmiyorum ama çok hafif, çok da güzel bir kumaş. Asla kırışma yapmaz, çekme yapmaz arkadaşlar. Uzun yıllar çok rahat kullanabilirsiniz. Aerobin kumaş tuniye. Şu an hemen fiyatına geçelim. iki yüz dokuz T L otuz sekiz kırk sekiz beden aralığında arkadaşlar. Hemen şöyle yazlık deyince feracelerimize de gelmek istiyorum. Ferace ama ben bunlara artık biliyorsunuz ki elbise görünümlü feraceler diyorum arkadaşlar. Ki terikoton kumaşı artık anlatıyorum sürekli. Hepiniz de artık öğrendiniz. Terikoton kumaş tam yazlık bir kumaştır arkadaşlar. Asla terletme yapmaz. Hava alan bir kumaştır. Gayet de serin tutan bir kumaştır arkadaşlar. Şöyle feracemizi önce fiyatına geçelim. Kampanyalı fiyatı yüz doksan dokuz T L yerine sadece yüz kırk dokuz T L arkadaşlar. otuz sekiz elli iki beden aralığında. Detaylarına gelmek istiyorum. Şu şekilde çift düğmeli kemik düğme aşağı doğru iniyor arkadaşlar. Etek ucuna kadar düğmeli. Göğüs altında bel kısmında büzgü detayı var. Şöyle gördüğünüz gibi.
Alta doğru hafif bollaşıyor. Şöyle yanlarda cepleri mevcut arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. İki yanda bu şekilde cepleri mevcut. Kol uçları lastikli. Şöyle arkasında bir kapşonu var arkadaşlar. Astarsız. Yaz aylarında günlük kullanımınızda spor tarzım olsun istiyorsanız, spor giyinmek istiyorum diyorsanız arkadaşlar çok rahat tercih edebileceğiniz, gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz, kombinize şıklık katabileceğiniz harika bir ferace arkadaşlar. Hemen fiyatına gelelim. Kampanyalı fiyatına gelmek istiyorum. yüz doksan dokuz T L yerine sadece yüz kırk dokuz T L arkadaşlar. otuz sekiz elli iki beden aralığında kampanyalı fiyatlarımız. Bugüne özel fiyatlarımız arkadaşlar. Gün bitmeden siparişlerinizi girin. Bu fırsatları da kaçırmayın derim. Feracenin boyu ne kadar? Şöyle santim olarak yanlış bir şey söylemek istemiyorum ama e, bir bakalım. bir kırk arkadaşlar. bir kırkmış uzunluğu feracemizin. Şöyle ben tutuyorum. Ayağımda topuklu ayakkabı var. Oğlum belki bir sürpriz olur size de. Evet, çok severek giydim arkadaşlar. Onu da biraz. Bu arada yorum. Nereden sipariş verelim demişsiniz. Arkadaşlar sefamerve nokta com'dan siparişlerinizi verebilirsiniz. Ferace'nin çok rengi var arkadaşlar. Deseninin çok çeşidi var. Sitemizi ziyaret ettiğiniz zaman çeşitlerine ulaşabilirsiniz. Pembesi, fuşyası, oranjı, siyahı, kırmızısı, moru. Yani o kadar çok rengi var ki antresiti, yani hani siteye girip ziyaret ettiğiniz zaman, incelediğiniz zaman arkadaşlar renklerini, desenlerini görebilirsiniz. Kumaşı nedir demişsiniz? E, terikoton arkadaşlar. Kapşon kendiliğinde e, bitişik arkadaşlar. Çıkmıyor kapşonu maalesef. O da ama ayrı bir sporluk e, şey katıyor, yani ayrı bir spor hava katıyor. Evet, tekrar fiyatını söyleyelim. yüz doksan dokuz T L yerine sadece yüz kırk dokuz T L arkadaşlar. otuz sekiz elli iki beden aralığında. Dediğim gibi renkleri ve desenleri, çeşitleri çok fazla. sefamerve nokta com'a girip ürünlerimizi inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, üzerimde gör, görüp beğendiğiniz elbisemizin kampanyalı rengini önce göstermek istiyorum ben size. Arkadaşlar, <laughs> dijital baskı, standart beden, yarasa kol, oversize, harika bir elbise. İsterseniz bayramlık olarak kullanın arkadaşlar. İsterseniz özel bir davette, nikahta, sözde, nişanda kullanın. İsterseniz yani nerede giymek istiyorsanız, isterseniz de günlük hayatınızda kullanın. Harika bir tasarım olmuş. Ben de üzerime giyindim. Şöyle göstermek istiyorum. Yalnız askıdaki rengi arkadaşlar kampanyada.
Bordo e, şey pembe olan rengi kampanyada. Hemen fiyatını söyleyelim. yüz doksan dokuz T L yerine sadece yüz kırk dokuz T L arkadaşlar. Standart bedendir. Normalde ben kırk altı bedenim. Çok rahat bana oldu arkadaşlar. Şöyle de göstermek istiyorum. Hemen ürünün detaylarına geçelim. Dijital baskıdır zaten. Önde dört tane düğmesi var. Şurada şu şekilde göğüs altında bir büzgü detayı var arkadaşlar. Şu şekilde duruyor. Zaten oversize elbisemiz. Arkasında da yine şöyle küçük bir büzgü detayı var. Dediğim gibi standart beden arkadaşlar. otuz altı bedenden kırk altı, kırk sekiz, elli bedene kadar çok rahat giyebileceğiniz, özel günlerde hala bayramlarınızı almadıysanız bayram kombini olarak da kullanabileceğiniz, düğünlerde, davetlerde çok kolay bir şekilde kombin yapabileceğiniz harika bir elbise arkadaşlar. Ama bu rengi, bordo rengi şu an kampanyada yüz doksan dokuz T L yerine sadece yüz kırk dokuz T L arkadaşlar, standart beden. Benim üzerimdeki rengi de diğer renkleri de arkadaşlar yüz doksan dokuz T L. Şimdi bir diğer e, ürünümüze geçmek istiyorum arkadaşlar. Ben her defasında söylüyorum yani bizde ürünlerimiz çok, biz aksesuarda satıyoruz, çantada satıyoruz. Her şekilde bizim ürün yelpazemiz geniş arkadaşlar. Bu arada şunu da unutmuyoruz. Biz hem YouTube'dayız hem Facebook'tayız arkadaşlar. Bizi her yerden takip edebilirsiniz. Şimdi ben çantalarımızdan da bahsetmek istiyorum. Gerçekten çantalarımız çok kaliteli, çok güzel, çok şık. Çeşitleri çok fazla arkadaşlar. Şöyle bayramda çantam yok diyorsanız veya şöyle bir annenize hediye almak istiyorsanız veya kayınvalidenize hediye almak istiyorsanız bence tam bayramlık harika bir hediye arkadaşlar. Omuz çantası sadece yüz otuz dört T L arkadaşlar, şaka değil, yüz otuz dört T L. Şöyle bir çanta gerçekten mükemmel. Kalitesini şu şekilde göstermek istiyorum. Kollarının e, detayları şu şekilde. Büyüklüğünü zaten görüyorsunuz. Şu şekilde arkadaşlar. İçi de gayet geniş. Çok rahat kullanabileceğiniz veya hediye olarak da alabilece- alabileceğiniz. Bu arada hediyeleşmek sünnettir arkadaşlar. Sünnet de yerine getirmek lazım böyle mübarek günlerde. Yani o yüzden çantalarımızdan kendinize bile hediye edebilirsiniz yani. Harika çantalarımız var. Çeşitlerimiz çok fazla. İsterseniz bu şekilde omuz çantası olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde e, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çeşitlerimiz çok fazla. Tekrar fiyatını geçmek istiyorum. yüz otuz dört T L arkadaşlar. Şimdi gelelim kombin hazır olan arkadaşlar için.